Arkadaşlar merhabalar. Avrasya Üniversitesi'nin T Y T deneme sınavının çözümlerini yapıyoruz. Geometri kısmının. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi kare vermiş. Ee, ne yapmış kare? E'ye gelmiş, V'ye gelmiş, C noktasına, oradan D'ye gelmiş. Bu tür soruları çözerken şuna dikkat ediyorsunuz. Bakın aşağı doğru bir, bir de yukarı gelmiş iki, bir de bu tarafa tekrar aşağı gelmiş üç tane. Demek ki kareyi üç defa aşağı doğru açacağız. Yani karenin şu uzunluğu üç A olacak. Karenin bir kenarına A desek. Şimdi e, bir de yan kısımlarına bakalım. Bakın e, şöyle bir e, gelmiş. Şuraya bir tane yan olmuş. Şöyle gelmiş. Bir tane de buraya gelmiş. Bir tane daha yan olmuş. İki tane de yan açıyoruz karemizi. İki de yan açarsak alacağı en kısa uzunluk işte bu hipotenüs olacak. Bu da kök üç yüz yirmi beş. Pisagor bağıntısı yapıyorum burada. üç A'nın karesi dokuz A kare artı iki A'nın karesi dört A kare eşittir üç yüz yirmi beş. Burası on üç A kare eşittir üç yüz yirmi beş ise buradan diyoruz ki üç yüz yirmi beşi on üçe bölersek, şurada böleyim hemen sizin için. E, kaç defa var? iki defa var. yirmi altı. on ikiden altı çıktık. altmış beş. Kaç defa var? beş defa var. Yani A kare eşittir yirmi beş oldu. Bizden soruda neyi soruyor? Bizden soruda karenin alanını soruyor. Zaten karenin alanı da A kare değil mi? Cevap yirmi beştir diyorum. Birinci sorumuz bu. İkinci soruya bakalım. Aykut öğretmen derste öğrencilerine aşağıdaki etkinlik uygulamak istiyor. Uygulasın. Bir konveks dörtgen çizin diyor. Hemen çiziyorum. A B C şeklinde bir konveks dörtgen çiziyorum. Şurası A, şurası B, şurası C, şurası D. Konveks demek dış bükey dörtgendi. Burası altmış. A, B, B, C ve A, D eşit vermiş. B, A, D şu açının tamamını yüz kırk vermiş bize. A, D, C şu açıyı soruyor. Hemen şöyle çizersek eşkenar üçgeni görmüş olduk. Şu açı altmış derece. yüz kırktan çıkarsak burası seksen. İkizkenar üçgene dikkat ediyoruz. Tepe açısı elliye elli. Benden zaten elliyi soruyor. Cevap ellidir diyorum. Geldim otuz üçüncü soruya. Şimdi odunları yerleştirmiş. Odunların her birinin şu ayrıtının uzunluğu iki birimmiş. Eşkenar olduğunu söylüyor. Bunlardan yetmiş beş tane yerleştirmiş. Şu alt taraf yirmi bir. yirmi birim arkadaşlar. yirmi bir birimse şu altta on tane. Altta on tane varsa ortasında hemen burada da dokuz tane. Yani şu ilk sırada on dokuz var. Bu orantılı gider. Ee, dokuz, sekiz, hemen on yedi tane var. Bir diğer sırada e, ne olacak? on beş olacak. iki iki azalıyor. Şimdi diyorum ki on dokuz, on yedi, on beş, iki iki azalıyor. on üç, bir de on bir toplarsak on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli dokuz, altmış, yetmiş, yetmiş beş yapıyor bakın. yetmiş beş yapıyor. Demek ki şu yukarıdaki kısımda arkadaşlar on bir tane odun olacak. Yani şurası beş tane üstte, altı tane altta olacak. Şurada altı tane üçgen olacak. İçinde de beş tane olacak. E beşe iki çarparsak bu uzunluk on. Ne istiyor bizden? Orta taban soruyor. Orta taban neydi ya on? Alt taban artı üst taban bölü iki. Alt taban yirmi, üst taban on. Bir de ikiye böldük mü? Aha, cevap. Cevabımız on beştir diyorum. Geçtik diğer sorumuza. Diyor ki aşağıda küp şeklindeki bir kutu verilmiş. Kutunun üst kısmının kapakları altmışar derece kalkmış. Bakın şu açı altmış derece. Şuraya dikme indirirsem ben, şuraya da dikme şöyle indirdiğim zaman e, şu şekli biraz yamuk duruyor da olayı şöyle şuraya çizeyim daha iyi anlayasınız. Şimdi şu kutuların kapakları bakın şöyle kalkmış durumda. Şu kutunun şu uzunluğuna iki K diyorum. Şurası iki K. Şu açılar altmış, altmış. Şuradan dikme indirdim. Şuradan dikme indirdim. doksana iki K, otuza K. Burası K, burası K. Bura altı, burada altı. E, şu uzunlukta dört K değil mi? Evet. iki K artı altı eşittir dört K'ya. Yazıyorum şuraya. E, dört K'ya. iki K buradan altı oluyor. K buradan üç oluyor. Demek ki kutunun bir kenarı dört kere üçün on iki. Bizden hacmini soruyor. Kutunun hacmi neydi? on ikinin küpüdür hacim. on ikinin küpü de bin yedi yüz yirmi sekiz yapıyor. Evet, bu sorumuz da bu. otuz dördü çözdük. otuz beşinci soru şurada. Yine bir katı cisim sorusu. Yüzey alanı elli dört santimetre kare olan bir küp. Küplerden on üç tanesiyle şu şekli oluşturmuş. Küpün alan formülü neydi? Küpün alan formülü altı a kare eşittir elli dört ise a kare eşittir dokuz, a eşittir üç. Demek ki küpün bir ayrıtı üç olacak. Arkadaşlar Şöyle şurayı çizersek bir, iki, üç, dört, beş, şurası on beş olacak. Şöyle şurayı çizersek bir, iki, üç, burası on iki olacak. Hemen şöyle alt kısmını çizdim. Bakın e, alt kısmını çizdim. Bir de şöyle şurayı çizeceğim bakın. Yani şurası doksan derece. Şimdi şurası da üç birim. E, Pisagor bağıntısı yazıyorum. Pisagor bağıntısı benden şu n'i soruyor. on beşin karesi artı on ikinin karesi artı üçün karesi n'in karesini verecek. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. yüz kırk dört artı dokuz eşittir n kareyi verecek. Şurayı topladık. beş, dokuz, dokuz daha on sekiz elde var bir. beş, yedi, iki yüz yetmiş sekiz oluyor n kare. O da arkadaşlar e, dokuz kere dört, on iki, otuz altı. Evet. Adana oluyor cevabımız. üç kök kırk ikidir cevabımız. Ha, şurası üç yüz yetmiş sekiz. İşlemi düzeltek. üç kök kırk ikidir cevabımız. Şimdi deltoidmiş bu. Katlamış. Deltoidi katlanmış. Yani e, şu deltoidi tekrar geri açacak olursam ben şöyle açmış olurum. O yeşil yeri. Bakın şu açı yirmi beş vermiş bize. Şurası alfa, şurası alfa artı yirmi beştir. Alfa artı yirmi beş. Deltoid olduğu için burası da yirmi beştir. Burası alfadır. Şurası da alfa artı yirmi beştir. Başka neye vermiş bize? D C B açısı. Şu açıyla D A B açısı, şu açının toplamını iki yüz otuz vermiş. Şu deltoidin iç tarafı bir dörtgen olduğundan dolayı iç açılar toplamı üç yüz altmış yapacak. Yani iki alfa artı yirmi beş ile şuraya yazalım. iki alfa artı yirmi beş ile iki tane iki alfa artı yirmi beşin toplamı, yani şuraya çarpı iki diyelim. Bana neyi verecek? yüz otuzu verecek. yüz otuzu. iki yüz otuz daha üç yüz altmış yapıyor. iki alfa artı yirmi beş eşittir yüz otuzun yarısı altmış beş, kırk oluyor. Alfa buradan yirmi oluyor. Alfa yirmi ise bizden D C B açısını soruyor. D C B açısı yirmi burası, yirmi de burası, kırk, yüz kırk da burası olacak cevabımız. Evet, bakalım. Paralel kenarı katlamış. Tekrar bu tür sorularda ne yapıyorduk? Katlanmış yeri tekrar geri açıyorduk.
Rahat görelim diye. Soru biraz çizim hatalı. Dikkat ediyoruz. Burası üç. E burası üç ise şöyle çizeyim. Bakın. Şura bizim L noktamız. Burası üç. Şöyle çizelim. Burası da beş. üçün gördüğü yer üç A, beşin gördüğü yer beş A, burası da sekiz A. Şimdi geliyorum buraya. Burası üç A. E, şurada üç A'dır. Burada üç A'dır. sekiz, beş daha ne yapar? on üç yapar. Buraya da on A kaldı. Bakın şurası da on A kaldı. Adam diyor ki şekil ikide kırmızının sarıya olanını soruyor. A'lar birbirini götürecek buradan. Cevap on bölü üçtür diyorum. Bu sorumuz da bu. Hemen şuradaki soruya bakalım. Diyor ki soruda ee, ne diyor bize? Katlamış şekli. Katlanmış halinde burada vermiş. Başka ne vermiş? B C üçlü C D'ye eşit. C üç C D'ye eşit. B C C D'ye eşit. E bu katlandığı için burası da eşit oluyor. Onu görelim. Bir de A B A D'ye eşit. Yani şu parçaların eşit olduğunu vermiş. E bu parçalar birbirine eşitse bakın şurası doksan derece, şurası açıortay olur. Burası açıortay. E oranın tamamı yetmiş ise otuz beşe otuz beş olur. E otuz beş ise karşı açı elli beş olacak. doksan olması için elli beş olabilmesi için burası otuz üç olacak. Orası otuz üç ise geliyoruz, hemen devam et diyoruz. Şu açı da otuz beş olacak. Çünkü katlanırken A D kat izi oluyor. Kat izi olduğu için burası da otuz beştir. Şimdi şu üçgende bak şu maviyle çizdiğim A B C üçgeninde tepe açısı yüz beş. otuz üç daha ne yapar? yüz otuz sekiz yapar. yüz seksenden çıkartırsam cevap kırk ikidir diyorum. Bu soru da bu. otuz dokuza bakalım şurada. Diyor ki önce diyor uzun kenarı etrafında katla, katladığımız zaman şöyle şuraya gelecek. Burası da A olacak. Uzun kenarı dokuzdu. dokuz eksi iki A olacak. Sonra diyor kısa kenarı etrafında. E, kısa kenarı etrafında A kadar katladık. E, katlanan parça da buraya geldi. Bak şuralar A, A. Şurası da altı eksi iki A. Yani şurası dokuz eksi iki A. Burası altı eksi iki A. Bunun çarpımı da onmuş. Alan on vermiş. Şekil üçün alanı. Diyorum ki dokuz eksi iki A'dan altı eksi iki A'yı çarparsak on olur. Buradan A'ya iki değerini versem bakın burası beş oluyor. Burası iki oluyor. beş kere iki on oluyor. Demek ki A'mız ikidir. Cevabımız ikidir diyorum.
Evet, kırkıncı soru, son soru. Arkadaşlar saat yönünde şurası kırk beş derece dönmüş. Alanı dokuz vermiş. Öyleyse bir kenar üçtür. Karenin bir kenarı üçtür. Şöyle doğrusal olarak çizdiğim zaman dünya düzelecek. Burası doksan olur. Bu köşegen olur aslında. Şu karenin köşegeni olur. Şimdi şuraya A diyorum. Şuraya A diyorum. Şuradan e, Pisagor yazıyorum. Diyorum ki A'nın karesi artı A artı üçün karesi kök seksen dokuzun karesi seksen dokuz. Buradan A'yı bulalım. Diyorum ki A'nın karesi artı e, A kare artı altı tane A artı dokuz eşittir seksen dokuz. Attık bu tarafa. iki A kare artı altı A eksi seksen eşittir sıfır oldu. Bir de ikiye bölelim. A'nın karesi artı üç A eksi kırk eşittir sıfır. Bir de çarpanlarını ayıralım. Ee, sekize beş, A'ya A. Şura eksi, şu da artı olacak. Buradan A eşittir eksi sekiz, A eşittir beş olur. A'mız beş oluyor. A'mız beş ise karenin bir kenarı beş kök iki yapar. E, karenin bir kenarı beş kök iki ise alanı da beş kök ikinin karesi yapar. O da ellidir cevabımız diyoruz. Son sorumuz da bu. Arkadaşlar sanıyorum hepsini çözdük soruları. Şöyle yine gözden kaçan var mı diye şöyle bakıyorum ben. Evet, gözden kaçan geometri adına yok. Arkadaşlar bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.